Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi videoya geçelim. Gece olmamıştım lan. Ha neyse, ben geceyi atlattım. Evet, hatırladım. De abi benim şu anda şu adadan kurtulmam lazım. Burası çok kötü bir adaymış. Şimdi gördüm. Ee, Game Mode'da baktım yani. Gerçekten. Ee, şimdi diğer bu birisi tarafına bir bakalım, bakalım neler var oralarda falan. Nasıl? Aha buldum da. Şu adaya bakacağım. Oh, creeper var. De git başımdan creeper. Creeper. Ee, ikinci bölüm arkadaşlar. Diğer bölümüne yanlışlıkla yüz on dört üç tane bir yazmış. yüz on dördüncü bölüm. <laughs> yüz on dört değil, yüz on bir pardon ya. Başım karışıyor. yüz on bir yazmışım. Yine reklam deme ya.
Pul qazanmaq asandır. Sizə lazım olan hər şey mobil telefondur.
Arkadaşlar reklamı atlayalım, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz bir dakika. Ya ne oldu? Hı. Hı. Neden video vermeyin abone ol. Yeni kanala abone ol. Nasıl bir adaya geldim ben? Bu andaki odunları toplayacağım da ya. Çok az odun olan bir adaya gelmiş. Neyse bu adada kalırım, kalırım ya. Evet. Diğer ada daha iyiydi galiba. Orada kalacağım. Tamam. Ama artık bir karar vermem lazım. Burada maden de var galiba. Ama madene falan çıkmıyor galiba. Buradan bir tane ev yaparım. Belki. İlerleyen bölümlerde. Bir ev yaparım oraya. Tamam. Anladım. Buraya bir tane buradan böyle bir ev yapacağım. Ee, diğer taraf, hatta bu boyda bir yer olsun mu yani? İyice falan çekmeyelim. Oğlum kaç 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 kaç. Heh. Buradan yapacağım. Böyle kapatılacak burası. Hmm. Kırı kırı. Meşale lazım. Tamam. Buraya bir tane iyice bir şey yapacağım. Bir dakika. Uf. Şimdi game mode'a geçmem lazım. İşte ben bundan nefret ettim. Boşaltalım şunları. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben game mode'a gideceğim. Bir şey götüreceğim. Bir dakika. Bir şey yapacağım daha, daha doğrusu. Götürmeyeceğim. Arkadaşlar neden? Burayı böyle yapmak zorundayım. Yapacağım abi, ne olur yorumlarda şey falan yazmayın. Neden yaptım falan. Bunu herkes yapıyor. Ya bunu size de öğretiyorum. Ya çabuk yapmam lazım. Bu ne? Yok, orayı öyle yapmayacağım. Bir dakika abi ben oynayayım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede arkadaşlar? Burada burayı böyle yapacağım. Ee, şunu kalsın ya da. Hı. Burayı şöyle yapacağım. Bir dakika abi ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Burayı böyle yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Nerede o? Ha, burada. Hı. Ne oldu lan? Bir dakika abi neler yapıyorum ben ya. Of. Arkadaşlar bir dakika ya. Nerede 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 nerede? Dur şunları bir kırayım sonra görüşürüz. Nerede abi nerede? Vallahi ya burada. Nasıl şu?
Bir dakika arkadaşlar. Ee, buraya süper bir şey yap. Ya abi videoda kaç dakika geçti, ben hala bitiremedim ya. Survival'ın yarısı burada geçti ya. Uf. Nerede kum yok? Ha. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu, müthiş oldu. Bu ne oğlum? Bir kumu tullamamız lazım. Şöyle bitirelim işini. Ee, şimdi hemen Survival'e geçelim. Canım gidecek ya Yusuf. Evet gitti. Süper bir şey bu. Ne oldu lan? Gene yapma. Kaleye bir tane daha koyayım. Of, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? İşlemiyor bu. Çok yanlış yaptık. Öyle yanlış yaptık ki. Of. Uf, buldum bir dakika. Böyle yanlış yaptık. Uf. Nerede, nerede burada? Şimdi şunu da kapatacağım. Kum koyacağım. E bulduk. Tamam işte. Tamam bitti de. Tamam arkadaşlar çok iyi ya. Burada bitiyor video. <laughs> Şaka bir yana var. Şaka bir yana. Şaka bir yana bu arada kaç kere diyorum. Bunu game mode'da yaptım.
Çok iyi oldu. Ha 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 ha. Bulun lan beni sıkıysa burada böyle gizleyeceğim. Adım görsenmeyecek. Bulun beni lan. Ne oluyor lan? Sıkıysa bulun lan beni. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan sıkıysa bulun lan beni. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Böyle saklanacağım burada da böyle oba oba şey falan yapacağım. Neyse. Ne yapacaktık şimdi biz? Oba. Neydi koyalım? Bir tane maden yapacaktık. Evet. Maden, maden, maden. Buradan aşağı bir tane maden yapacağım. Bir tane değil ya. Biraz. <laughs> Abi ne yaptım? Ya of ya, ne kadar gerizekalıyım. Ne yaptım ya ben ya? Meşale yerine şimdi düşünsenize şey yapıyorum. Kol şarter. Öyle bir gerizekalı yazarsınız. İkinci bölüm bunu final yapacağım. Çok yapmak istemiyorum. Gelmesini istemiyorum. Ben şehir videolarının gelmesini istiyorum. İstiyorum. Video bu kadar yapıyorum. Belki bunu final yapacağım arkadaşlar. Ama bunu final bölümünü yapıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Final bu. Ee, yani böyle bir server ben yapmak istemiyorum. Öylesine yaptım bunu. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Şehir videosu gelecek, bu videonun başında bırakın.